Uykudan tam geldik ya.
Evet.
Aslında uyku bir de doğru uyku pozisyonunda olmayınca uykunun verimliliği olmuyor değil mi? Ya çabuk uyanıyorsun ya da uyandığın zaman sırt, bel, boyun ağrısı çekiyorsun.
Evet, uyumadan önce genelde biz ekrana çok bakıyoruz, telefona bakıyoruz. Bu uyku, yani bir kahve içmiş gibi oluyoruz ekrana baktığımızda. Uyumadan önce yapmamız gereken ritüeller var. Bir de yatak seçimi çok önemli, yastık seçimi çok önemli. Yüksek ve sert yastık özellikle boyun ağrısı yapıyor. Genelde yani bu yatan var mı burada yüksek yastıkla? Bazıları reflüsü olduğu için yüksek yastıkta yatmak zorunda kalıyor. O zaman işte boyun ağrısıyla uyanabiliyorlar.
Ama boyun ağrısı.
Yatağın seçimi, yüzeyin seçimi çok önemli. Yattıkları zaman sabah eğer ağrıyla kalkıyorlarsa mutlaka yatağı bir değerlendirmeleri gerekiyor.
Peki şunu alsam, şu doğru uyku pozisyonunu bize bir göstersen.
Yardım edeyim.
Sen yüzüstü mü yatıyorsun, sırt üstü mü?
Valla ben yüzüstü yatıyorum ya.
Yüzüstü değil mi?
Evet. Bir de ayağımı böyle yukarıya çekiyorum.
Ben de yüzüstü yatmaktan. Ben sırt üstü hiç yatamıyorum, yüzüstü. Benim şeyim,
Yüzüstü.
Peki yüzüstü yatarken
bak benim şeyim şudur, benim yatma şeyim bu.
Aman dikkat et.
karnınızın altına bir şey alıyor musunuz?
Ben genelde şöyle yatarım, saçım bozulmasın diye böyle.
Ben bir de dizimi yukarıya çekiyorum. Ayağımı yukarıya çekiyorum.
Hocam ben askerde 14 ay yastıkla böyle yattım.
Böyle mi uyuyorsun? Ay.
Böyle.
Ne güzel.
Elim mutlaka böyle olur. Elim uyuştuğu zaman alırım elimi. Yine böyle.
Peki sabah bel ağrısı oluyor mu böyle yattığınız?
Sabah mı? Yok, çok şükür bir bel ağrısı olmadı ama boyun oluyor.
Boyun ağrısı olur çünkü o pozisyonda.
Boyun oldu.
Ya aslında her pozisyonda uyunabilir. Uyunmaz değil. Ama eğer diyelim ki sizin bel ağrınız var. Bel ağrısı olan birisi bu pozisyonda yatarsa yatamaz.
Yandı diyorsun.
Ağrıyla uyanabilir. Ne yapacak onlar? İlla yüzüstü yatmak istiyorlarsa karınlarının altına bir yastık koyacaklar. O şekilde yatacaklar. Yan yatışta da bacak aramıza bir yastık koyabiliriz. Bazen yastığa sarılıp yatanlar, bacak arasına yastık koyup yatanlar var. Onları görürsünüz. O aslında rahat ettikleri için. O şekilde bellerini, sırtlarını rahatlattıkları için öyle yatıyorlar.
Peki rahat yatabilmek için uykudan önce yapmamız gereken bir iki hareket bize gösterir misin?
Uykudan önce sakin şeyler yapabiliriz. Mesela burada ben çıksam
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Taşır.
canlı yayın kazası.
Taşır, taşır.
<laughs> Yani uykudan önce böyle basit mesela emekleme pozisyonuna gelip burada kedi deve egzersizimiz var. Mesela beli çukurlaştırırken başı geriye alıyoruz. İşte beli tümsekleştirirken başımızı aşağıya alıyoruz. Ya da burada böyle esneyip çocuk duruşu, şu an tabii ceketle çok mümkün olmuyor ama secdeye gider gibi esneyip esnemeye. Daha sonrasında mesela şöyle bir hareket var bakın. Şöyle.
Orada.
Bu hareketler tabii daha böyle sakin, nabzı böyle yavaş yavaş çalıştıran egzersizler yaparak uykudan önce daha rahat uyuyabiliriz.
Genelde açma germe gibi değil mi hareketleri?
Uyku problemi yaşayan insanlar bunları deneyebilirler.
Hocam peki başın tamamen
Mikrofona Galatasaraylı hanımefendi, mikrofon, evet.
Başın tamamen gömüldüğü elyaf yastıklarda uyandığımda büyük ağrı hissediyorum. Bu elyaf yastıklar başın tamamen gömülmesi tehlikeli bir durum mu?
Şimdi yastıklar herkese göre değişiyor. Kimi sert yastıkta yatınca ağrısız kalkıyor, kimi yumuşak.
Hmm.
Elyafta mesela ben de yatamıyorum onlarda.
Hmm.
Normalde insan doğası gereği yastıksız yatabiliyor.
Evet.
İnsan doğasında yastık yok aslında. Yattığı zaman işte aslında öyle alış.
Ben yatamam yastıksız. Çocuklar yatıyor da.
Doğamız öyle yani doğal olarak. Ama eğer o size ağrı yapıyorsa onu ısrarcı olmamanız lazım, değiştirmeniz lazım. Eğer
Boyun ağrınız var mı şu anda?
Şu anda yok. Ama şöyle normalde tamamen başımın tamamen gömüldüğü, hatta yastık uçlarının kafa gömülünce şuradan bombeleştiği yastık türlerinde asla yatamıyorum.
Yine mikrofonsuz, evet. İşte yastık önemli.
boynun pozisyonuyla da alakalı. Yani boynunda bir sıkıntı varsa çoğu kişi alçak yastıkta zor yatabilir.
Evet.
Ya da boyun fıtığı varsa biraz yüksek yastıkta ağrınız çok artabilir.
Ben her türlü yatamam.
Şu an var mı boyun ağrısı çeken biri?
Teşekkürler hocam.
Evet.
Teda, hocam.
Fıtık da var zaten.
Vallahi. Ki hocam da var. Hocam bir bakalım mı?
Yeni birini bulduk.
Hocam bir muayene edelim mi?
Olur olur bakalım.
Hocam buyurun.
Estağfurullah.
Hanımlar hocanız gidiyor.
Nasıl geçeyim hocam?
Evet.
Buyurun oturun.
Hocam gel böyle. Boyun fıtığı mı var?
Var. Hafif. Tam değil ama.
Önce güç testi bir...
Şikayetlerinizi anlatır mısınız kısaca?
Kısaca yani bilhassa sabah kalktığımda yani çok böyle kazık gibi oluyor boynum.
Sol taraf mı özellikle?
Eşini de çağıralım da hocam. Bir şey söyleyeceksiniz.
Şurası ortası.
Eşi de yanında olsun.
Burada
Gel bakayım. <laughs> Tövbe yarabbim.
Peki şu an ağrınız var mı? Sola şu an gitmiyor. Bakın mesela sağ tarafı test ettiğimde sağ tarafa bakın.
Evet. Bunlar sadece uzman doktorların, uzman fizyoterapistlerin yapacağı şeyler.
Sağ tarafta hareket. Evet bunlar profesyoneller yapsın.
Yapmayın.
Burası acıyor mu?
En sevdiğim bölüme geldik.
Burası?
Mikrofona bir ses alabilir miyiz?
Biz size yapamadık.
En sevdiğim bölüme geldik. Seversin sen neler, gel. Gel izle. Evet.
Burası acıyor mu?
Evet.
Peki kolunuza yayılan ağrı var mı? Mesela boyun fıtığında kola yayılan ağrı en büyük semptomdur.
uyuşma var. Arada uyuşuyor.
Arada uyuşuyor. Her zaman uyuşmuyor değil mi? Tamam.
Başlıyor muyuz hocam?
Başlayalım.
Kuvvet testi mi yapalım abi?
Bir kuvvet testi yapalım.
Yapalım. Tamam. Bir beşinci omurgana çıkan sinirlere bakalım. Bütün gücünüzle tutun, ben aşağı iteceğim.
Hocam gitti.
Eşinizde güç yok. Buna bak.
Davul çalarsan adamın kafasında bütün adam boyu butu olmuş.
Şurada.
Bak sağ tarafta şey var.
Tutun.
Sağ tarafta var da sol tarafta biraz az var.
Tamam. C4 iyi. C4'ten sonrasında sanırım sıkıntı var.
Evet.
İtebilir misiniz beni? Yok, avucunuz böyleyken itin.
Kaçalıyor.
Tabii.
Çekin. Tamam. Sadece 5. omurgaya denk gelen bölgede sıkıntısı var. Fıtığınız hangi bölgedeydi biliyor musunuz?
Yok. Yani bayağı oldu galiba, olabilir.
C5-6 mı? Tamam. O bölgeye ufak bir müdahale edeceğim.
Kütletme yapacak mıyız hocam?
Ufak bir şey yapacağım, manipülasyon.
Ses alalım. Ses, 1, 2, ses.
<laughs> Bu şekilde yapmak da bayağı stresli yani.
Aman diyeyim.
Evet.
Davulla sonra bana gelirsiniz. Serbest bırak.
Evet, sakın herkes evde bu izleyenler aman.
Rahat ol.
Kütledi çok şükür.
Bir aydınlanma geldi.
Rahatladın değil mi?
<laughs> Ya rahatladım.
Kapatabilirsin.
Aydınlanma geldi diyor. <laughs>
Şimdi sağa sola çevirmede bakalım.
Bir kasa bakıyorum. Nasıl gevşedi mi burası?
Evet.
Bakın enteresan olan bu. Yani saatlerce masaj yapmaya gerek kalmıyor.
Aynen.
Eklem açılınca kas gevşedi. Şimdi en can alıcı yer. Kendim challenge yapıyorum. İki elimle bastıracağım.
Hadi bakalım.
Bak. Ya, gördünüz mü hocanızı? Bunun alkışı böyle.
Bizim şeye de alalım bu güzel. <laughs>
Muayenehaneye de bir 5-10 tane yollayalım hocam. <laughs> Şey yapınca, kütledince arkadan davullar çalsın.
Hastalar motive olur yani. Güzel olur. Serbest bırak.
Bir kez daha söylüyorum, bir kez daha uyarıyorum. Sakın sakın sakın, hele ki aman kuaförünüzde ya da gel seni bir kütleteyim,
Evet, bunlar sadece profesyoneller tarafından yapılması lazım.
geçsin boyun ağrın falan diyen.
Bir gün benim arkadaşım fizyoterapiste bir yere götürmüştü. Yani nasıl çıktığımı bilmiyorum ya.
Aman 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 inan.
O berberleri de uyaralım buradan.
Fizyoterapist diye gitmiştim. Kesinlikle gitmeyin ya.
Aman.
Nasılsınız?
Çok
Yani sakatlanıyordum öyle böyle değil.
iyi geldi.
Tabii bununla tedavi bitmiyor. Egzersiz yapması lazım.
Aynen.
Kasların gevşetilmesi lazım.
Nasıl oldu Mert abi?
Çok iyi.
İyi değil mi?
İnsanlar bunu düşünmesin. İşte iki hareket yaptı bitti, böyle bir şey yok yani.
Onu yerlerini
Zaten ben fizik tedavi için geldim. Arkadaşlar da yanımda.
<laughs> Bak ya Mert abi. Ya. <laughs> Evet, hanımına emanet ediyoruz seni. Hocam senden şey istiyorum şimdi.
Davuluyla gelmiş.
Bazı hareketler vardır ya, belde herhangi bir fıtık tehlikesi veya şeyi varsa yapamazlar o hareketleri. Öyle birkaç tane hareket burada hanımlarla birlikte yapsak.
Olur. Yani fıtığının ciddi olduğunu gösteren hareketleri mi göstereyim yoksa fıtığa iyi gelecek egzersizler mi?
Fıtık var mı yok mu? Bu test.
Ha, testler tamam.
Evet.
Olur.
Birkaç tane hanım alalım buraya. Var mı teste gelmek isteyen?
Beli ağrıyan birisi var mı?
Buyurun darbukalarınızı bırakın. Darbukalarınızı bırakın.
3 tane.
belirliyorlardı ama kendileri de doktorlar her zaman. Üç tane beş.
Ben mikrofonu alayım. Bir
Yok.
Tamam.
hanımefendi daha alamaz mıyız? Bir tane daha alalım. Buyurun. Buyurun.
Numara alıyor mu?
Efendim?
Numara alıyor mu?
Numara sen al abi. Çıkışta alacağız. Evet. Şimdi.
Şimdi mesela fıtığı olan kişi ne yapamaz? <clears throat> Öne doğru eğildiği zaman ne kadar erken bacağı ya da kalçaya ağrı vurursa o kadar büyük fıtığı var demektir. Çok basit bir test. Evde herkes yapabilir. Hep beraber eğilelim öne doğru. Dizleri kırmadan. Beline ya da bacağına ağrı vuran var mı?
Bu şekilde eğildiğiniz zaman. Demek ki çok büyük bir fıtığınız yok.
Evet.
Buradan hani fıtığınız var evet ama çok korkunç derecede ya da sinirlerde baskı yok. Bu Ha, bacağınıza vurdu mu?
Sebahat abla da varmış. Sebahat abla da.
Belimde bir de sol bacağıma.
Sol bacağınızın neresinde hissettiniz?
Şuramda hissettim biraz.
Eğilirken mi oldu?
Eğilirken.
Tamam, burada belki ufak bir baskı olabilir. Peki.
Siz de?
Bende belde gerilme oldu. Acı değil de.
Gerilme.
Ben gayet iyiyim de bir şey soracağım. <laughs> Soracağım soruyu unutturuyorsunuz böyle. Geçin.
Hayır, mikrofon tutmam lazım o yüzden. Mikrofonun yok.
Tamam, unuttum soracağım soruyu ya.
Kız kız o yüzden şey yapıyorum. Soruyu mu unuttun?
<laughs> Soruyu unuttum tabii. Heyecan yaptım.
Yarın beyin cerrahı gelecek. Oraya seni... <laughs>
Çok iyi ya.
Sevk yaparız.
Hatırladın mı?
Hayır hayır durun.
Tamam dur, sen hatırlayınca şimdi bana şey yap. Mikrofon tutmak zorundayım çünkü ses gitmiyor ya.
Bir de kuvvetlere bakabiliriz. Mesela parmak ucuna yükselebiliyor.
Hocam çok özür dilerim. Hatırladık, soruyu hatırladık.
Kilo vermek bel fıtığına iyi geliyor mu?
Müthiş soru sordunuz.
Bak çok güzel bir soru sordun.
Tebrik ediyorum. Diyet yapmadan kilo verirsek, pardon spor yapmadan kilo verirsek eğer kas kütlesinden çok kaybederiz. Omurgalarımızı tutan kaslar zayıflayacağı için daha çok ağrınız olabilir. Ama sporla birlikte kilo verirseniz fıtığa çok iyi gelir.
Duydunuz.
Özellikle hızlı kilo veren kişilerde birden bel ağrısı başlar, sırt ağrısı başlar. Sebebini bulamazlar bir türlü. Sebebi budur aslında. Hızlı kilo veriyor, sadece diyet yapıyor. Onlar riskli. Yine kuvvet testlerimiz var. Mesela parmak ucuna yükselme.
Ayak aralığı normal mi böyle?
Evet, normal. Kalkabilirsiniz. Yükselin.
Şöyle.
Yükselebiliyorlar. Çok güzel. Ama biraz zorlanıyorsunuz. Topuk üzeri.
İşte müzik ruhun gıdası diye dememiş.
Sabahat abla zaten topuklu giymiş.
Olsa
Topuklu var, tamam.
Topuklu giydiği için Sabahat abla.
Topuklu var.
işte ben şimdi çok
Bir de sırt üstü yatışta düz bacak kaldırma testimiz var. Orada eğer biz bacağı kaldırırken 30 dereceden önce kalçaya da bacağa vuran ağrı olursa o ciddi bir fıtık göstergesi olabilir. Ya fıtık.
Sabahat abla da deneyelim bunu. Gel Sabahat abla. Sende fıtık var.
Evet, sizin bacağı ağrınız vurmuştu, evet.
Fıtık var. Sen bu ekibe yeni katıldın belki ama bilmiyorsun.
Bir de çevirelim mi?
Biz muayene edip işe yarayanları alıyoruz ekibe. O yüzden hocam dedi ki hepsini bir muayene et dedi. Varsa dedi.
Check-up yapalım.
İyi olur.
Sırt üstü yatalım.
Yüzüstü
Sırt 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 Sabahat abla, evet.
Bir de her ağrının sebebini fıtığa bağlamamak lazım.
Tabii.
Öyle de bir yanlış izlenim var.
yok, hani doktora gittim o şekilde röntgende alındı.
Yok, çıkabilir de ağrının sebebi olmayabilir.
Hı hı. Ha evet.
Evet.
Bak, gayet net, güzel.
Evet.
Eğer ki şurada olsaydı, tam buradayken dayanamasaydı kişi ve ağrım çok, bacağımda uyuşma var deseydi bu seviyede ve biz bunu daha ileri götüremeseydik çok ciddi bir endikasyon olabilir.
Hafif ağrı var.
Yani orada ciddi bir sinir sıkışması olabilir. 70 dereceye kadar siyatik sinirin germesi tamamlanıyor. Yani 70 dereceye kadar ağrısız geliyorsak fıtık kaynaklı sinir basısımız çok da Bizi rahatsız etmiyor demektir. 70 dereceden sonra eğer ağrı başlıyorsa buradaki eklemde bir sorun vardır.
Biraz şu anda bir evet şu anda ağrım var.
Kalça ya da şu an var değil mi? O zaman fıtıktan ziyade bu ekleminde, kalça ekleminde, sakroiliak ekleminizde sorun var.
Şuramda şu anda.
Bir yan dönebilir misiniz? Eğer tahminimiz doğruysa bu kalçası dönmeyecek.
Sebahat abi komple dönemedi, bir dakika. <laughs> Dur, döndür.
Dönerken ağrı mı hissediyorsunuz?
Evet.
Evet, ağrı hissediyorum, o yüzden zorlandım.
Tamam. Biraz daha dönün. Dizlerinizi bükün.
Bacağımda da hissediyorum, o yüzden zorlandım.
Dizlerinizi bükebilir misiniz?
Dizlerim.
Evet.
Biraz şöyle bükelim. Bakın dönmüyor.
Dönmüyor değil mi?
Dönmüyor bak.
Ne var şimdi Sebahat ablada?
Şu an bu eklemde tahmin ettiğimiz 70 dereceden sonra ağrısı başladığı için eğilirken de son dakikada başladı değil mi?
Evet.
Son ana gelince başladı. Biz bu eklemi açarsak rahatlar. Açalım mı?
Nasıl açacağız?
Vaktimiz var mı?
Hadi açalım. Hadi.
Ha gayret.
Bir ameliyat yok değil mi?
Ameliyat yok sadece.
İki mikrofon aç. Bir saniye, ne oluyor? Bak.
Ameliyata giriyorum.
Bak darbukayla ritim yapıyorlar. Oo falan yapıyorlar. Buraya <laughs> şey.
Televizyon tarihinde bir ilk olay.
Ameliyattayım şu anda.
Darbukayla manipülasyon.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Önce bel omurganızı açacağız. Eli başınızın altına alın.
Şu şekilde mi?
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Mikrofonlarımız açık.
Alttaki ayağınızı uzatır mısınız?
Bakalım nasıl bir ses gelecek.
Efendim?
Gel Lara gel.
Alttaki ayağınızı uzatın.
Alttaki ne yapayım?
Ayağınızı uzatın alttaki.
Pardon.
Korkma korkma Sebahat abla.
Kendinizi rahat bırakın. Yok korkmayın, canınızı acıtacak bir şey yapmam.
Evet.
Bu böyle bir şey. Bunu hissedeceksiniz. Rahat bırakın. Böyle şöyle bir şey. Ufak bir şey.
Evet.
Tamam.
Kendinizi rahat bırakmanız önemli.
Rahat bırak Sebahat abla.
Serbest.
Heh.
Güzel. Şimdi yüzüstü yatalım.
Gördün mü? Gördüm, ses çıktı. Duydunuz değil mi? O ses çıktı. Nerede o şeyler?
Efekt kullanmıyoruz.
Evet.
Şimdi şu kemiği de düzelttik mi rahatlayacak.
Sebahat ablayı sıfır olarak yollayacağız şimdi. Evet. Hah, kütledi. Geldi.
Dönün bana tekrar.
Bu şekilde mi?
Evet, işte sen.
Yüzünüzü bana dönün. Şimdi az önceki dönüşünü hatırlıyor musunuz? Bir dakika.
Bu şekilde.
Az önceki dönüşü hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Dönün şimdi.
Bak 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 bak. Kuş gibi oldu Sebahat abla.
Dizlerinizi bükün.
Kuş gibi oldu Sebahat abla.
Döndü. Rahatlıkla döndü baba.
Serbest bırakın.
Biz sana boşuna şey yapmadık.
Bakın. Bakın.
Bak nasıl dönüyor, görüyor musun?
Evet.
Şimdi sırt üstü yatın.
Bunları kesinlikle kimse evde denemiyor.
Sırt üstü yatın tekrar. Evet evet, bunlar böyle.
Bunlar uzman bir fizyoterapist, uzman bir doktor eşliğinde yapılan şeyler.
Bakın.
Gördüğünüz gibi Sebat...
Ağrı.
Oo Sebahat abla 360... <laughs> Lara görmüyorsun burada neler yapıyoruz ya.
Görmesem de sesi duyuyorum.
Son bir hamlem kaldı, onu da yapayım.
Çat.
Serbest bırakın. Serbest bırakın.
Ben o kadar zor kalkıyorum.
Tamam.
Sebahat ablayı gerçekten...
Şimdi dönüşünüze bakalım.
Sebahat abla kalk, oynayacağız, kalk. Kalk kalk kız kalk. Komple açtık seni.